Diagne ile kapışırken bileğim kırıldı. Tutamıyoruz abi Diagne'yi. Oğlum tutun lan.
Geldi.
Geldi. Yeni bölüm geldi. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şu anda neredeyim? Karagümrük'ün antrenman yaptığı sahadayım. Bugünkü videomuzda ne yapacağız? Diagne'nin yanına gideceğiz ve parkurlarda kendisinin gücünü test edeceğiz. Başlamadan önce de arkadaşlar bu kanalda sporla ilgili sizler için tüm içerikleri çekmeye çalışıyorum. Daha iyi içerikler çekebilmem için sizlerin desteği gerekiyor. Bu videoyu sizlerle beraber yirmi bin like yapalım. Videoyu beğenmeyi, aşağıya yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yanımda Diagne var İtalyanca konusunda. Emir bize yardımcı olacak. Karagümrük ailesine de videoya başlamadan önce teşekkür ediyorum. Ben güç konusunda iddialıyım. Diagne'den de birkaç yorum alabilir miyim?
Lo vedremo.
İnşallah bugün akşam rahat uyuyabilirsin.
Canela uno, guarda che forte.
Ne? Sert sert. Ha! Mikrofon. Mikrofon yok. Düştü. Mikrofon yok. Diagne ile kapışırken bileğim kırıldı. Abone olun. Abi bileğim çok kötü. Vallahi oynatamıyorum ya. Yemin ediyorum şurası var ya. Şuraya bak bak. Şurayı çek abi. Şurayı çek.
Şöyle oyna. Bu böyle yap. Çıkık. Kırık olsa duramaz zaten.
Arkadaşlar. Diagne ile zaten mücadele edemem. Bundan sonraki videolarımda sağ tarafım olmayacak.
Dopo di questo video io non sento la mia parte destra, forse non posso fare
Kendisinin benim performansımla ilgili.
Destra, cioè che vuol dire il mio, cioè, prestazione, la mia prestazione.
Neresi?
Non è male, non è male.
Kötü kötü değil. Yani gücü var, biraz var.
Biraz ama değil mi? Şu kadar.
Un po'.
Non è quello di Rize che era
Rize'dekiler gibi değil diyor. <laughs> Yani Rize'dekiler biraz daha güçlüydü.
Biraz daha güçlüydü. Diagne ile zaten tek başıma mücadele edemem. O yüzden bu videoya hazırlıklı geldim. Arkadaşlarımla beraber geldim. Göster abi arkadaşlarımı. Göster. Takım biraz sıkıntılı gibi. Evet. Nasıl mücadele edeceğiz? Diagne topu sürecek. Bu sefer kaleye doğru gidecek. Bizler onu durdurmaya çalışacağız. Bir maçta da böyle bir pozisyonu vardı Diagne'nin. İsterse bir hatırlatalım o pozisyonda. Rize'de kimse tutamıyordu onu.
Non può marcare, <laughs> tu puoi marcare.
Bugün biz bu ekip tutabilir miyiz?
Dice, oggi noi possiamo, possiamo marcare secondo te con questo equipo?
No.
<laughs> Allora,
No. Hiç şansımız yok mu?
non ce l'abbiamo noi.
Butto la palla, ti metto il corpo suo ed e vi faccio cadere.
Top gelecek, ben alacağım ve ondan sonra herkesi yere yığacağım.
Hadi başlayalım o zaman.
Junior,
Guarda
Junior Diagne'nin oğlu.
mandi, mandi, mandi un saluto.
Pası Junior atacak.
Aspetta.
Junior pası atacak. Diagne topu alacak, kaleye gitmeye çalışacak.
Tieni.
Bizim ekip bekliyor.
Dopo mi passi la palla, ti fermi là, ok?
Kemik defans tayfa istiyor. İstiyorlar. Sırayla peşinden koşacağız. İlk ben çıkacağım.
Ma devo andare.
Başlıyoruz. Başla.
Passa.
Adam beni çarptı.
Ah, ah. <laughs> Diagne. Bayılttı bizi ya. Arkadaşlar bu sefer iddialıyım. Ekip de iddialı. Bir on beş dakika ara verdik. Tekrar çekiyoruz. Ekip hazır, ben hazırım. Diagne de hazır. Şimdi Junior yine pası atacak. Bakalım bu sefer farklı. Bu sefer sert bir omuz geliyor. <laughs> Gel gel. Benim başka bir parkur var aklımda. Bu parkurda belli ki yenemeyeceğiz. İhtimal yok. Kendisi çok iyi. Gücü zaten hani tartışılmaz.
Cioè, in realtà la tua forza non è discutibile.
Ekip arkada yatıyor.
Cioè, tutti stanno <laughs> hanno morto. Cioè, guarda, tutti sono morti, guarda.
<laughs> Şimdi başka bir şey geldi aklıma. Belki bize öğretebilir.
Adesso mi ha in mente
Ceza sahası içinde Diagne'ye top ver, o gol atsın.
tu puoi, tu, tu puoi.
Orta gibi gelsin. Bir dakika.
Non voglio farmi male qua.
Orta gibi kafa topu yapalım. O çıkıp kafa vursun, biz de çıkmaya çalışalım. Rüdiger böyle sarıl sarıl sarıl. Şöyle de. <laughs> Evet. Şimdi başlayacağız. Orta geliyor. Diagne'yi tutacağız. Ah! Lan tut. <laughs> Ya oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Bileğim çok kötü acıyor ya. Kırıldı galiba. Bir çeksene abi. Vallahi kırıldı galiba. Çek. Şöyle bak. Şuraya bak bak. Bileklik nasıl duruyor? Yemin ediyorum bak şurası acayip acıyor ya. Ya adam beni ilk şeyde zaten şöyle yaptı bak. Şöyle yaptı bak bana.
Imparato?
Şöyle yaptı.
Dove? L'hai imparato?
Sen çekil. Beyler savunma yapın. Savunma, gözünü seveyim. Adam kilitlenmiş top istiyor.
Lan! Oğlum tutsanıza lan! <laughs> Ya oğlum ya. Ya. Aa! Ya Emir izliyorsun abi evde.
Abi adam aldı beni attı ya. Bildiğin var ya, halı silker gibi silkti beni, attı şuralara.
Evde Diagne. Evde Diagne'yi televizyonda izlediğin gibi izliyorsun babacığım.
Abi halı silker gibi böyle yaptı attı abi.
Beyler kafa topunu almamız lazım. Harbi rezil olduk. Yorumlar kısmını okuyorum. En azından Diagne'yi kaybettik deriz. Sıkıntı yok. Oluru var. Ben yazarım açıklama kısmını.
Sen bir bacağına yapışsan ben bir bacağına mı yapışsam ya?
Oğlum adam zıplıyor zıplıyor adam.
Aa bak böyle tutalım bunu. Tamam mı? Mis gibi. Kaçamaz aramızdan.
Bu taktik iyi mi?
Taktik bu mu? Bu taktik.
Bu
Halka taktiği.
Halka.
halka taktiği.
Halka taktiğinde bizi <laughs> devirirse zaten beyler salın.
Tamam.
Hadi.
Bak.
Tutun abi. Zincir yap, şöyle yap, kepçe yap. <laughs> Tutamıyoruz abi Diagne'yi.
Dai, dai!
Evet. Gol istiyor. Gol. Ah. Ah. Olsun. Olsun. Ah. Bu da bir başarı. Bu da bir başarı. Baksana abi halimize bak ya. Dağıttı bizi ya. İnanın gücünü burada olsanız anlarsınız.
Qua sai, finisce tra...
Belki size yansıtabilmişizdir.
Allah stoperlere yardımcı olsun.
Ortalar içinde Batu'ya teşekkür ediyorum. Şimdi kazanamadık. Diğer parkura geçelim. Junior. Evet. <laughs> Süper. Gücü yanımıza aldık. Junior bizimle. Bu parkurda da yine Diagne'nin gücünü test edeceğiz. Junior'ı da kendi takımımıza aldık. Güçlenerek devam ediyoruz. <laughs> Umarım bunu kazanacağız. Diagne karşıda. Biz Diagne'ye karşı ipi çekmeye çalışacağız. üç iki bir dediğimde beyler çekiyoruz.
Çekiyoruz.
Babunu almamız lazım. Rezil oluruz.
Tira. Comincia, dai.
Evet başlıyoruz. üç iki bir başla. Evet. Aa! <laughs> Lan! Oğlum tutun lan. Tutun. <laughs> Aa! Oh!
Questo fa male, eh?
Junior çekiyor. Biz çekmiyoruz.
Sì, tira tutto.
<laughs> Bak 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 taktiğe bak. Taktiği kes. Junior'un taktiği kes.
Ma no, tutto, non tutto, no.
Ya. <laughs> Hadi. Hadi beyler. Başla. Üç. Aa! Junior! Junior! Hadi. Üç, iki, bir, başla. Sa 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 oğlum bak. Bak. Bırak abi, bırakın. Bırakın abi. Bırakın.
Elimizden geleni yapmaya çalıştık. Junior tam bir Diagne'nin oğlu. Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çek abi, bir tipleri çek. Dağılmışlar. Çek, bakar mısın? Diagne ile beraber müthiş eğlenceli bir video çektik. Kendisine teşekkür ediyorum.
De e, eğlendi de herkesin de eğleneceği bir video olduğunu düşünüyorum.
Siamo già un po', sì, ci sta. Un...
Gol krallığı ile ilgili bir şey söyler mi?
Sì, ma io continuo a lavorare, per quello fare gol è il mio lavoro e ho pagato per quello, quindi io sono sempre lì a cercare di fare gol.
En iyimizi yapmaya çalışıyoruz. Her zaman da söylediğim gibi e, benim işim gol atmak. Gol atmak için para kazanıyorum. Bana o yüzden bu parayı veriyorlar kazandığım zaman. E, ben de e, en iyi şekilde sezonu bitirmek için gollerime devam edeceğim.
Come dicevo prima,
Junior'dan alalım bir de. Sen neler söylersin babasının performansıyla ilgili?
Junior, Junior, dili, dili un po', dili un
Però corre.
<laughs> e, çok beğeniyorum ama az koşuyor dedi. <laughs> Az koşuyor dedi.
<laughs> Junior. Teşekkür ediyoruz Junior'a da.
Grazie Junior.
Diagne'den bir slogan alabilir miyiz?
ab abone ol.
Kanalıma abone ol.
Kan kanalıma abone ol.
Abone ol. Kamera.
Deve dire verso qua.
Kanalıma abone ol.
Abone ol. Uno.
Cabana, eh, no.
<laughs> Ne olur Kanalıma
Kanal, kanal, kanalıma, kanalıma.
First, first, Kanalama.
kanalıma abone ol.
Abone ol.
Abone ol.
Kanalama abone ol. Thank you, bro.